Ana sıcaklar tepeme kadar bastı.
Ana motosiklet.
Motosiklet de bunun tekeri yok. Ana şansımıza arka tekeri de yok.
Dur bir dakika, düz kontak yapacağım.
Düz kontak mı? Nasıl yapacaksın oğlum?
Iıı, çalışmıyor.
Tabii çalışmaz. Tekeri bulmak zorundayız. Ana bu neyle böyle?
Bir şey yok ki bunda.
Dur bir saniye, merdiveni görmüyor musun sen? Ana sanırım terasa çıkıyor. Evet. <laughs> Buradan daha da sıcakmış.
Arkandaki tekere baksana baba.
Ana bu sanırım motosiklete ait. Bu çölden kurtulabiliriz oğlum. Ana taktım tekeri. Bu da taktım. Geç bakalım bir düz kontak yap.
Iı, çalıştırmak üzereyim. Iı.
Oğlum in şu motosiklette, seni çalıştıracağın yok. Bak şimdi baban nasıl çalıştıracak.
Una nasıl çalıştırdın?
Oğlum baban eski motosikletçilerden. Ana bu ne la, bu nasıl gidiyor? Allah çarpacağım ha.
Baba dikkatli sürsene şuna.
Ana oğlum kontrolü çok zor. Allah arkadaşlar durmuyor bu ana.
Su su.
Allah'ım.
Yum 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 yum. Ah, ah, serinledim.
Yum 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 yum. Eee?
Baba suyun hepsini niye içtin?
Ana ben o kadar çok su içmedim ki. Eee?
Ana su kurumuş. Ay senin şansına baba.
Ben bir şey yapmamıştım. Ana sadece su içmeye çalışıyordum. Allah ne biçim hızlı gidiyor la bu.
Şu kaktüsleri vurup vurup durmasın da.
Ana sen benim gördüğümü görüyor musun?
Kırmızı araba.
Dur bir dakika şöyle bir park edelim. Ana burada kimse var mı?
İyi, arabanın sahibi neredesin?
Dur bakayım belki de içindedir. Ana içinde kimse yok.
Hmm, baba bu arabanın motoruyla lastiği eksik. Baksana kaputta motor eksik.
Doğru diyorsun oğlum. Burada da turbosu eksik. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Bu Ferrari'yi çalıştırmamız lazım.
Aşağıdan videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Hadi arkadaşlar yardım edin ne olur.
Sizin yardımınız olmadan buradan kurtulamayız. Önce motor ve tekeri bulmalıyız hep birlikte. Nereden bulacağız? Nereden bulacağız?
Motor ve teker hırsızlar çalmış olmasın?
Umarım çalma gibi bir şey yoktur. Bu ne le böyle? Bu kulenin tepesine biz niye çıkıyoruz?
Ne bileyim, belki buradadır.
Bir çıkmaya devam et bakayım.
Ana ben hiç sanmıyorum burada olduğunu. Iy, çölün sıcağı burayı ne biçim vurmuş böyle? Ana sandık. Hı?
Ana Ferrari'nin motoru, turbo beslemeli motor.
E, tekeri nerede bunun?
Aa, tekeri nereden bileyim ben, müneccim miyim sanki?
Dur be oğlum. Teker olmadan olmaz. Şuralara bir bakalım. Burada hiçbir şey yok.
Aa burada burada gel.
Nerede la?
Gel gel bak görmedin.
Ha, doğru, şu tekeri de sen al. Gel oğlum, takip et. Umarım bu teker ha Ferrari'ye uyumludur. Şimdi sen arka tekeri tak, ben de sağ tekeri takayım.
Motoru tak motoru.
Tamam, motoru da işte taktım. Bagajı kapatabiliriz. Kaputu da kapatakla uçmasın sonra. Uy, şunun içine bir bakın arkadaşlar, çok havalı değil mi?
Hadi çalıştır baba.
Ana bu niye çalışmıyor bir saniye? Iıı, çalışmak üzere oğlum, azıcık dayan.
Düz kontak yapsana şuna.
Oğlum sanırım arabayı arkadan iteklemen gerekecek.
Uf bir tamam hadi çalıştır.
Oğlum itekle itekle.
Çalıştır ya, dursana bekle beni.
Ana pardon oğlum, atla arabaya.
Uh bir çalıştırdığımız iyi oldu.
Evet oğlum doğru diyorsun. Dur azıcık seninle şöyle bir yanlayalım. Tu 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 tu.
Baba ne yapıyorsun sen, formula yarışçısı mısın?
Ana ne bileyim oğlumla, hayatımda ilk kez Ferrari sürüyorum. Birazcık da bırak da keyfini çıkarayım. Vurr, Allah eşek.
Una işi çarptın kör müsün?
Eşek kardeş iyi misin la? Başım. Veteriner hekim yok mu? Veteriner.
Yok yok bu işlikte bir şey yok baba, sağlıklı bak anırıyor.
Evet doğru diyorsun da bu eşek niye burada kalmış ya? Şunu kurtarak yazıkla çıksın şuradan. Hadi eşek yürü git. Gitsene la. Daha hala girmeye çalışıyor.
Baba birazcık ben süreyim mi?
İyi de sür.
Vun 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 vun.
Oğlum tamam, sen en büyük yarışçısın. Ah midem bulandı.
Hurra!
Ana etrafı toza dumana kattın oğlum. Tamam da tamam. Ben arkada bir minibüs gördüm, orayı doğru sür.
Baba dur ya, iki eğlenceli birini kırıyoruz işte.
Oğlum tamam, bu kadar yeter diyorum sana. Şu minibüse doğru sür.
Nerede?
Tam önünde, yavaşla yavaşla.
Hurra!
Oğlum burada niye durdun la? İyicik daha sür şu ileriye.
Aa, pardon dur la.
Ana küçük zombi. Bebek Sonic. Ulan ne işiniz var burada sizin?
Bize yardım edin. Otobüsümüzün tekeri patladı. Ana ne kadar bahtsız adamlarsınız siz. Bu ne la, tek teker de patlamamış.
E bunun motoru nerede? Motoru yok.
Ee, onu ben açıklamak istiyorum. Biz burada dinlenirken arkamızdan gelen şibidi tuvaletler motoru çaldı.
Biz de korkumuzdan gidemedik. <laughs> Şurada saklıyorlar motoru.
Ana oraya nasıl gireceğiz la motor almak için, bir de üstte şibidi tuvaletler var diyorsunuz.
Baba bence biz arabamızı atlayak gidek.
Olmaz öyle şey oğlum, yardıma ihtiyaçları var, yardım etmeliyiz. Tamam, e, siz burada kalın. Elimizden geleni yapacağız. Öncelikle buraya girmenin yolunu bulmalıyız. Ana nereden gireceğiz la? Her yer kapalı.
Uf, kapının anahtarını bulmamız lazım.
Acaba kapıyı kazmayla kırabilir miyim? Aa, kırılmıyor be. Ana kırıldı.
Baba devam edin işte öyle.
Heh, tamam. Güzel oldu bu. Şimdi şuradan devam edelim. Hey şimdi tuvaletler. Sorun çıkartmak istemiyoruz.
Sadece bize motoru verin yeter.
Motoru mu istiyorsun? Geldi al. Hey, hiç kimse motorumuzu alamaz la. Durun la. Motor sadece bizim, anladınız mı? Bilim adamı şimdi tuvalete ait.
Aa, çok kalabalık.
Oğlum kaç. Ee!
Uzak durun da babamdan.
Ana bir buçuk canım kaldı.
Size bu son uyarımız. Ya buradan çıkarsınız ya da ölünüz çıkar.
Ana! <laughs> Oğlum sandığı gördün mü?
Baba ben şimdi tuvaletleri oyalayacağım, sen de sandığı al.
Tamam oğlum, oyala şunları, oyala da geçemiyorum ki. Sanırım şuradaki taşları kırarak gidebilirim. Sen nereye gittiğini sanıyorsun lan zombi baba? Hiçbir yere gidemezsin. Aa işte sandığa ulaştım, teker ve motor.
Baba kaç kaç kaç.
Camları kır, camları.
Anne yardım et bana.
Oğlum sen aşağıdan in. Ben de yukarıdan atladım. Şimdi tuvaletler. Bu olamaz. Sayın yolcularımız, tüm teker ve motorları bulmuş bulunmaktayım. Tekerin birini taktım, diğerini de taktım.
Motoru tak motoru.
Tamam. Burada da bir teker eksik. Ana elimde bir teker daha kaldı. Aa dur şuranın tekeriymiş.
Atlasanız otobüse, neyi bekliyorsunuz?
Yolcularımız kabinler açılıyor. Bekleyin bir saniye. Kabin bir açıldı, iki, üç, her şey açılmış bulunmakta. Atlayın.
Atlasanıza, daha neyi bekliyorsunuz?
Ben geçeceğim oraya örümcek bebek.
Ana fıstık gibi yeri kaptım vallahi, cam kenarı.
Orası benim yerim olacaktı kurabiye adam.
En iyisi benim yerim. <laughs> Tek kişilik. Bebek Sonic geçsene sen de kalma orada. Tamam be tamam.
Oğlum tüm yolcular bindi mi?
Hepsi hazır baba, sürebilirsin, kabinleri kapat.
Tamam. Kabinler kapatıldı. Yolculuğumuz başlıyor efendim.
Zombi baba Üsküdar'da inecek var.
Üsküdar'da mı? La daha Üsküdar'a çok var bebek Sonic, bir dur hele.
Kaçmayı başardınız da bir de Üsküdar'da inmeniz mi kaldı koçum?
Harbiden de daha ne dediklerini bilmiyor bunlar. Anda dur şöyle bir gidelim. Allah nereye gidiyorum la ben?
Zombi baba yola çıksana, yola çık.
Tamam Drakula, ben ne yapmaya çalışıyorum?
Ama ne yapalım biliyor musun? En iyisi sen şu yolun sonuna kadar sür, orada bunları atalım.
Doğru diyorsun oğlum. Son durak. Kabinler açılıyor. Herkes inebilir.
Eee, mideme ağrı girdi la.
Bir daha sen otobüslere sürme zombi baba.
Oğlum kaçırdığımızı dua edin de sizi orada şimdi tuvaletlerle işe kalacaktınız.
Doğru söylüyor.
Hadi güle güle. Size hayırlı yolculuklar. Yürü oğlum atla. Ana bir de bunlarla mı uğraşacağız? Anne oğlum şuradaki arabalara baksana.
Birisi sanırım orada yarış düzenliyor.
Dur la çok merak ettim. Şurayı bir park edeceğim. Hey yabancı arkadaş, buraya bir bakar mısın?
Hoş geldiniz yarışmacılar.
Yarışmacı mı?
Şimdi arabalarınıza atlayın bakalım. on bin dolarlık yarışa hazır mısınız?
on bin dolar mı? Tabii hazırız. Ben şu mavi arabaya bineceğim.
Sürücüler tek bir yarışma olacak ve yarışı kazanan on bin doları alır.
O zaman şu pislik kralını göstereyim. üç, iki, bir, go! Hadi sana avans veriyorum baba.
Avans mı? Oğlum bence avansı kendine sakla. Çünkü yarışı ben bitirmek üzereyim. Anda gidiyorum bitiş çizgisine.
Hadi hadi Allah!
Aa! He! Lan! Bu da ne böyle? Arabam ters kaldı. Yardım edin bana la. He, ne diyeyim ben?
Iıı, sıkıştım burada.
Mutant zombiler, yemeğimiz geldi, yakalayın şunları.
Ne oluyor bi?
Biz yemek değiliz. Ana vallahi değiliz. Biz de sizin gibi zombiyiz.
Yok, siz bizden değilsiniz.
Oğlum buraya gel, buraya gel.
Ne yapacağız baba, Allah?
Oğlum sen manyak mısın? Açık şuraya.
Siz bizim akşam yemeğimizsiniz.
Akşam yemeği mi? Vallahi değiliz. Şuradan kazıp çıkmalıyım arkadaşlar. Oğlum gel, acele et.
Yukarı kaz baba, yukarı kaz, yoksa bunlar bizi yiyecek.
Görmüyor musun? Kazıyorum.
Kaçmalarına izin vermeyin. Aa!
O ne lan öyle? Allah üstüme full kum düştü.
Neredeyse kurtulmak üzereyiz baba.
İşte kurtulduk. E hani on bin dolar nerede?
on bin doları size öyle kolayca vereceğimizi mi sandınız ha?
Midemize gelseydiniz şimdi alırdınız.
Ne saçmalıyor la bunlar?
Alın la size şu taşları. Al bakayım sana da.
Ah kafam!
Bir daha da bizi kandırmaya çalışmayın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal, bay bay.